Madenlerle ilgili yaşanan facialara bir son getirsin, bir çözüm getirsin. Hayırlı olsun diyorum yeniden. Bu toplantıda tabii biz arkadaşlarımızla yaptığımız görüşmelerde mutlaka öncelikle şirket yetkililerinin dinlenmesi, ilgili bakanlıklardan işte Çevre, Sağlık Bakanlığı, Enerji Bakanlığı gibi bakanlıkların bu konudaki görüşlerinin alınması, meslek odaları yani jeoloji, maden, çevre gibi meslek odalarının görüşlerinin, bunlarla ilgili biz sizlere isim aktaracağız grup olarak e, antrakta aldığımız isimler var. Bunların görüşlerinin alınması ve tabii yerinde incelemeler, iyi ve kötü örneklerinin, e, madenin iyi ve kötü örneklerinin yerinde incelenmesinin e, önemli olduğunu düşünüyorum. Uzman arkadaşlar özellikle e, hidrojeoloji konusunda, yani yeraltı suyuna ne kadar karıştı, oradaki zehirli e, arsenik ve e, siyanür ya da işte oradaki sülfürik asit gibi e, mineraller ne kadar karıştı, hidrojeoloji konusunda bir uzman. Oradaki şev stabilitesinin ölçülmesiyle ilgili e, şev stabilitesi, kaya stabilitesi konusunda hocalarımız var. Bu isimleri vereceğiz size. Ee, yine e, tıbbi jeoloji açısından e, bu yeraltı suyuna ve e, toprağa karışan bu zehirli minerallerin e, ne tür zararlar yaratacağı, tıbbi açıdan ne tür zararlar yaratacağına ilişkin doktor arkadaşlarımızdan, e, barodan, e, baronun ilgili özellikle Erzincan e, baromuzdan belki destek almak gerekebilecek çalışma yapan e, ve çevre kuruluşları var bu konuyla ilgili çalışan. Bunlardan destek almak ya da onların görüşlerini almak. Bu konuda kitap yazan arkadaşlarımız var, araştırma yapan uzmanlar var. Onlardan destek alınabilir diye düşünüyoruz. İyi ve kötü örnekleri mutlaka gözlemlemek gerekir diye düşünüyorum. Tabii önce uzmanları, şirket, yani her iki tarafı dinlemek gerekiyor. Şirket yetkilileri de çok önem taşıyor. Bizler tabii Cumhuriyet Halk Partisi olarak ilk etapta oluşturulan beş kişilik heyetle, buradaki arkadaşlarımız hep heyette vardı.
Nasılsınız başkanım, iyi misiniz?
Sayın Erzincan Milletvekilimiz de dahil olmak üzere yerinde incelemelerde bulunduk ve bununla ilgili de rapor oluşturduk. Her birimiz kişisel raporumuzun sonunda değerli Deniz Başkanımın da toparladığı bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin resmi görüşünü de içeren bir rapor hazırladık İliç'le ilgili. İlk tespitlerimiz tabii bunlar, İliç raporumuz.
E, bununla ilgili ciddi bir çalışma yapıldı arkadaşlarımızla beraber. E, çevre çevreyle ilgili sorumlu arkadaşımız, Çalışma e, Bakanımız, Gölge Bakanımız, <laughs> Gölge Bakanımız, Enerji Bakanımız, Jeoloji Mühendisi olarak ben ve Erzincan Milletvekilimiz heyette vardı ve her yönüyle inceleyip böyle bir rapor ortaya koyduk. Bunu da size sunarız daha sonra e, raporları da komisyona daha sonra iletiriz.
Komisyonumuza da servis olsun belge olarak.
Evet. E, ben e, tabii söylenecek çok şey var. Gerçekten e, Çöpler on üç Şubat iki bin yirmi dört e, Salı günü meydana gelen Çöpler maden faciası aslında bağıra bağıra gelen bir faciaydı. İki yıl önce e, aslında bu siyanür e, atığı e, doğaya salınmıştı, bir emare vermişti bununla ilgili ve dünyanın, dünyada yılda neredeyse bir defa e, bu tür atıklar, yani o siyanür atık havuzlarının kaza yaptığı e, araştırmalarda ortaya konulmuş durumda. E, siyanürle altın aramak en e, tehlikeli, yani altını daha doğrusu zenginleştirmek, altın aramak demeyelim, altının e, liç edilmesi dünyada en tehlikeli işlemlerden biri. Buna ihtiyaç var mı? Endüstriyel olarak ne kadar ihtiyaç var? Ee, tabii ekonomik e, değeri olan bir şey ama ülkemize olan katkıları nedir? Gerçekten bu kadar altın madenine ihtiyaç var mı? Bunun işletilmesi ülkemize ne gibi bir katkı sağlıyor? Katma değer olarak ülkemize e, kattığı değer nedir? Bunların hepsinin masaya yatırılması gerekiyor. Şu anda ülkemizde on dokuz altın madeni e, bir fiil siyanürlü zenginleştirme yöntemiyle işletiliyor ve bir ton e, altın çıkarmak için beş milyon ton hafriyat yapmak gerekiyor. Yani hiçbir madende bu kadar çok hafriyat yapmayı gerektiren bir işlem yok ne yazık ki. E, dolayısıyla bu kadar toprağı zehirlemeye, bu kadar e, tarımsal topraktan vazgeçmeye, bu kadar yeraltı sularını kirletmeye, bu kadar sulak alanları kirletmeye e, gerek var mı ve ülkemize katkıları nedir? Bunların da bence masaya yatırılması gerekiyor, son derece önemli. E, kazalar, eğer bu kazada şunu iddia ediyorum ben, e, dokuz insanımız hayatını kaybetmemiş olsaydı bu kadar gündem olmayacaktı ne yazık ki. Daha kaç insanımızın ölmesi gerekiyor ki e, bu e, önlemler alınsın ve gerçekten ciddi anlamda bu altın madenciliğine son verilsin. Bugün Giresun Ordu Fındık Merkezi ve dünyanın en önemli fındık üretim merkezi, ama burada ısrarla biz e, altın madeni yaratmaya, e, altın madeni e, yerleştirmeye çalışıyoruz ve e, acaba fındıktan elde ettiğimiz ya da tarımdan, işte ne bileyim bu e, Bütün altın arama alanları için söylüyorum, bütün altın çıkarılan alanlar için söylüyorum. Tarımdan elde ettiğimiz gelir e, ve o sulak alanların ülkemize ve doğamıza kattığı zenginlikler bu altının çıkarılmasıyla maddi olarak karşılaştırıldığında bile gerekli midir? Bütün bunlar hep masaya yatırılmalı bence. E, bu ülke öyle kolayına kazanılmadı. Bu ülkenin e, jeolojik servetleri e, bu kadar haraç mezat yabancılara satılmamalı. E, kendi ülkemiz yararına kullanılmalı ve doğru bir şekilde çıkarılmalı. E, şimdi bu kadar söyleyeceğim. E, tabii ki süreç içerisinde fikirlerimizi ileteceğiz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.